इस इश्क में मर जावा।
Sanki bu kız Aarohi. Deep'i tuzağa düşürmek için yeni bir planı var. Ama onu tehlikeye atmak istemiyorum. Kendi metotlarımla halletmeliyim.
Bana bir şans veremez misin?
Tabii, hemen vereyim.
Bunu yapmamalı, engel olmalıyım.
Ne yapıyordun sen?
Ama sen, e, Deep'in yanındaki kim?
Tara'dan başka kim olabilir? Elindeki silah niçin Abhimanyu?
Tara'yı sen sandım, seni tanıdı sandım. Ben de hazırlıklı olayım dedim işte.
Abhimanyu neden Lavanya olduğumu biliyormuş gibi konuştu ki? Peki neden Deep'in odasında benim olacağımı düşündün sen?
Habire yeni planlar yapıp duruyorsun. Bunu da yeni planın sandım, ne yapayım?
Bu demek oluyor ki Lavanya'dan bir haberi yok. Hayır Abhimanyu, öyle bir planım yok. Ayrıca senin gibi bir arkadaşım ve öğretmenim olduğu için çok şanslıyım. Sürekli benim güvenliğimi düşünüyorsun. Teşekkür ederim.
Gidelim. Neyin var? Aklında ne var söyle. Deep'i yok etmek mi yoksa tersi mi? Hep Deep'in kapısına bakıp duruyorsun. Ne oldu? Tara'yla görünce kıskandın mı? Nerede Deep'e karşı hissettiğin intikam ateşi? Nerede? Yanlış mı düşünüyorum? Şunu unutma. Buraya Deep'i mahvetmek, yok etmek için geldin, tamam mı? Düşünmen gereken tek şey bu.
A -a Abhimanyu, geliş amacımı unutmadım. Ve hedefimin de farkındayım.
Sakın unutma, Deep çocuğunu öldürdü. Eğer hislerin seni zayıflatırsa, bunu hatırlat kendine. Bebeğini Deep yüzünden kaybettin sen.
Bunu asla ve asla unutmayacağım Abhimanyu. Buraya çocuğumun intikamını almaya geldim. Deep'in sürekli Lavanya'yı düşündüğünü fark ettim. Her yerde Lavanya'yı görüyor. Kendime bir söz veriyorum. Bir gün içinde Lavanya senin yıkımına sebep olacak deyip.
Sen ne giydin böyle? Kafayı mı yedin sen? Dans etmeyi seviyor musun? Hiç düşünmüyor musun? Annem seni bu halde görseydi ne düşünürdü sence? Hiç düşündün mü? Yaptığın aptallık yüzünden annemin üzüntü yaşamasını istemiyorum. Anladın mı beni?
Niye bu kadar öfkelisin? Bunu senin için yaptım, böyle şeyleri seviyorsun diye. Her gece nereye gittiğini öğrendim. Eğlenmeye, dansçıları izlemek için gidiyorsun. Böyle şeyleri sevdiğini bana da söyleyebilirdin. Sonuçta karınım. Senin mutluluğun için bunu da yapabilirim.
Bir şey bildiğin yok senin. Beni rahatsız etme, git ve üstünü değiştir.
Bütün sorularıma cevap verene kadar buradan bir yere gitmeyeceğim deyip. Dansçılar ne kadar güzel olursa olsun aramıza hiçbir zaman giremez.
Aramıza mı? Gerçekten öyle mi Tara? Bizim aramızda uçurum var. Çünkü sen beni hiç anlamadın Tara. Bugüne kadar sadece ve sadece sen annemden istedin, ben de yaptım. Annemi gerçekten de sevdiğini düşünüyordum ama sonunda senin gerçek yüzünü öğrendi. Sen herkese ihanet ettin Tara. Sen buna evlilik mi diyorsun?
Deep, senin için elimden geleni yapıyorum. Önce o Aarohi'den kurtuldum sadece ve sadece benim ol diye. Sonrasında çocuğunu kaybedince çok üzülmüşsündür diyerek toparlanmana bizzat ben yardımcı olmak istedim ama bu da işe yaramadı. Salon dansçısı. Aarohi hayatımızı mahvetmek için her şeyi yaptı. Bir de dansçı çıktı. Ne kadar güzel olursa olsun. Senin biricik Taran ikimizin arasına hiç kimseyi sokmayacak. Sen benim aşkımı bilmiyorsun deyip ve tabii ki nefretimi de.
Bu anlaşmanın benim için önemini sana söyledim zaten. Milyonluk yatırımım var. Bu sefer bir sorun istemiyorum. Singhania anlaşmasının iptalinden beri, hem de sadece o belgeler kayboldu diye. O zamandan beri insanlar benimle dalga geçip duruyor.
Bilmiyorsun Deep. Senin için öyle bir planım var ki. Akşam dokuza sadece on üç saat var. Akşam dokuza kadar öyle bir şey olacak ki ayakların yerden kesilecek. En çok sevdiğin şeyleri, elde etmek istediklerini, her şeyi kaybedeceksin. Ve hiçbir şey yapamayacaksın.
Bayan Tara, anneniz hala kapıyı açmıyor.
Ne? Eğer bu ihtiyara bir şey olursa Deep'i bir daha asla geri kazanma şansım kalmaz. Umarım yaptığım plan beni belaya sürüklemez. Bak şimdi dinle beni. Mutfağa git ve sütlaç yap.
Tabii.
Çok lezzetli olması gerekiyor. İçine bol bol kuru meyvelerden de koy. Eğer bunu beceremezsen ne yapacağımı biliyorsun. Hızlı ol. Ha, Tanrım. Nerede kaldı bu?
Hanımefendi.
Sen git. <laughs> Bunu biricik kayınvalidem için ellerimle yaptım. Anne, bana kızgın olduğunu biliyorum. Ama anne, her insan ikinci bir şansı hak eder. Sonuçta ben de senin kızın sayılırım. Evet, hata yaptığımın farkındayım. Yalan söyleyip seni incittim ama bunu seni mutlu edebilmek için yaptım anne. Başka niyetim yoktu. Anne! Bu kadının dinlediği yok ki. Annesi de oğlu kadar inatçı. Ayakta durmaktan çok yoruldum. Kapıyı da açtığı yok. Ne yapacağım? Ama onu ikna etmem şart. Deep'i geri kazanmam için her şeyi yapmaya hazırım.
Annemi ikna etmek de çok zor sayılmaz. Sanırım ona Tara'nın gerçek yüzünü göstereceğim. Anne, lütfen aç kapıyı. Hatayı yapan benim. Beni cezalandırmalısın. Kendini cezalandırma artık. Suçlu olan benim. Anne, eğer kapıyı açmazsan kafamı kapıya vuracağım. Ve ölene kadar da durmayacağım anne. Hiç cevap vermiyor ki. Anne, yine söylüyorum. Lütfen kapıyı aç. Yoksa kendimi öldüreceğim. Anne. Anne, yalvarırım aç artık. Anne. Tanrı'ya şükür kapıyı açtın. Senin için çok endişelendim. Eğer hala açmasaydın kendimi öldürene kadar kafamı kapıya vurmaya devam edecektim anne. Evet biliyorum. Bana öfkelisin. Seni çok incittim biliyorum. Ama bunu kendimi düşündüğüm için yapmadım ki. Yaptığım hatanın farkındayım anne ve tövbe etmek istiyorum. Bu meyveli sütlacı bizzat ellerimle senin için yaptım anne.
Sen mi yaptın?
Evet, sadece senin için hazırladım anne.
O zaman söyle. Nasıl pişirdin?
<laughs> Şey, aslında çok basit. Önce sütlacı yaptım, sonra da aha, kuru meyve koydum. Bu kadar kolay oldu.
Yalancı! Yalan söylemekten hiç utanmıyorsun değil mi? Gerçek şu ki bu sütlacı hazırlayan kişi sen değildin. Daha önce de çocuğun için anlattığın o yalan hikayeler gibi bu sütlacın hikayesi de tam bir yalan. Artık her şeyi görüyorum Tara. Bana kendin hakkında her ne anlattıysan, sırf Aarohi yüzünden hapse girmenden tut da Aarohi'nin seni nasıl öldürmeye çalıştığına kadar hepsi yalan. Sana güvenmem mümkün değil artık Tara. Deep'i sana iyi davranması için sürekli zorlayıp durdum. Sana saygı duysun diye, seni sevsin diye elimden geleni yaptım. Ama artık yeter. Doğrusunu söylemek gerekirse artık kim olduğundan bile kesinlikle emin değilim. Hatta oğlumun bir eş olarak doğru kişiyi seçip seçmediğinden de pek emin sayılmam. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Hadi şimdi defol git buradan.
Anne ben...
Annen artık seni sevmiyor Tara. Sadece o da değil. Bu evde seni kimse sevmiyor. Ne elinde gücün var, ne de destekçin. Kimse sözünü dinlemiyor bu evde. Virat gibi sen de yakında bu evden kurtulacaksın. Kamera zarar görmüş. Evde birini bulamadım. Gidip her yeri arayın. Bir de yeni bir kameraya ihtiyacımız var.
Anlaşıldı.
Temin edin hadi.
Anlaşıldı.
Bilge anne.
Mutlu ol.
Sana kaç defa dedim Bilge anne. Buraya kadar gelmene gerek yok. Ara ben geleyim.
Gelmem gerekiyordu. Çünkü her şeye tanık olmak istedim. Duyduklarımdan sonra ben bir karar verdim.
Ne kararı Bilge anne?
Benimle birlikte köye dönmen gerekiyor. Burada kalmamalısın. Bak, korumaların konuşmalarını duydum. Bu evde ardı ardına cinayetler işleniyor. Ve kimse suçluları bulamıyor. Sen buraya Deep'i öldürmeye geldin. Ama Deep'in fazlasıyla düşmanı var zaten. İki düşman arasındaki kavganın arasında kalma.
Peki Aarohi? O ne olacak? Bunu kabul etmeyecektir.
Eğer
Bilge anne, Aarohi'yi tanırım. Deep'ten intikamını alana dek hiçbir yere gitmez.
bizimle gelmezse o zaman yalnız savaşacak.
Ayrılırsam Aarohi yalnız kalacak ama.
Peki öyle olsa ne olacak? O senin için sadece bir öğrenci. Diğerleri gibi senden dövüş sanatları öğrendi. Ders bitince öğrenciler yalnız kalır. Hayatlarına geri dönerler. Aarohi'nin de bunu yapması gerekiyor. Onun farkı ne?
Üzgünüm Bilge anne. Ben bunu yapamam. Söz verdim ona. Bu yolda ona yardım edeceğimi söyledim ben.
Neden böyle bir söz verdin ki Abhimanyu? Onun nesi özel? Ondan hoşlanıyor musun?
Yo, öyle bir şey yok Bilge anne. Yani öyle bir şey yok tabii ki. Ben destekliyorum sadece. Çok haksızlığa uğramış çünkü.
Ya da kendini kandırıyorsun. Benden bir şey saklıyorsun. Yine de şuna dikkat et. Kalbin hiç kırılmasın.
Bence sen yanlış anlamışsın.
Gerek yok.
Yani...
Açıklama yapmana hiç gerek yok. Senin anlaman yeterli. Ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Tabii Aarohi'ye de. Aarohi'ye yardımcı olmak hayat amacın olmuş gibi.
Hanımefendi, niye odanızda böyle yalnız oturuyorsunuz? Bir şey de yemediniz. Böyle nasıl olacak? Hadi gelin, yemek de hazır. Bir şeyler yiyip ilaç içmelisiniz. Böyle olmaz hanımefendi. Hasta olursanız ben ne yaparım? Ben sadece doktorunuz değilim, kızınızım da. Şimdi gelip bir şeyler yiyin. Hadi ısrar ediyorum lütfen. Hadi bir şeyler yiyin. Lütfen hadi. Bayan Tara, makyajınız bittiyse gelin hadi. Yemek hazır. Hazır mı? Niye erken hazırlandı? Biliyorsunuz hanımefendi bir şey yememişti. Bu yüzden erken hazırlattım. Hadi siz de gelin yiyin. Hı? Saat dokuz. Deep'in hayatının mahvoluşu başlıyor. Hanımefendi, Bayan Tara da geldi. Oturun hadi. Televizyonu açayım mı? Peki. Hadi oturun.
İş dünyasında çalkantılar yaratan bir son dakika gelişmesine göre ünlü iş adamı Deep Raj Singh'in büyük bir anlaşma daha kaybettiği söylentileri dolaşıyor. Bu kaybettiği üçüncü anlaşma oldu. Bu yüzden de şirketin hisse senetleri de hızla değer kaybediyor. Hakkında duyulan söylentilere göre işten çok eğlencedeymiş.
Bu saçmalık da ne böyle?
Ayrıca dansçılarla.
Deep.
Anne?
Ve gittiği mekandaki dansçılardan biri de stüdyomuzda. Bize biraz Deep Raj Singh'den bahsedecek. Bay Deep her gün mekana geliyor mu acaba?
Evet, her akşam oradaydı.
Anne.
Ben bakıyorum, siz durun. Hanımefendi, e, galiba bu zarf sizin için gelmiş. Buyurun.
Anne, göndereni belli olmayan...
Kapa çeneni.
Duyduğumuz söylentilere göre Deep Raj Singh sizin mekana sırf bir dansçıyla buluşmak için geliyormuş. Bu doğru mu?
Evet, her akşam oradaydı.
Anne, bu, bu yalan anne.
Sus. Bana anne deme sakın. Şu an sana oğlum demeye bile utanıyorum deyip.
Bu daha başlangıç. Bundan daha kötülerini de göreceksin. Artık tüm gücünü, paranı, saygınlığını, hepsini kaybedeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.